Fenerbahçe'nin Samsunspor deplasmanındaki kaybettiği 2 puan ve gerçekten çok kötü bir oyun performansı Tedesco'ya karşı tepkileri yükseltmiş bir durumda. Bazı kesim işte Tedesco ile derhal yollar ayrılmalı, özellikle de milli ara girmişken Fenerbahçe'nin farklı bir teknik direktör ile yola koyulması lazım tarzında düşüncelere sahip insanlar da çok. Bazı kesim ise bu kadroyu Tedesco kurmadı. Yapılan transferler Fenerbahçe'nin seviyesinde değil. Tedesco gönderilirse Tedesco'ya karşı haksızlık yapılacağı da söylenen diğer düşüncedeki, fikirdeki insanların da çok olduğu bir gerçek. Burada Saadettin Saran artık bir karar vermeli ve Fenerbahçe adına başkan olduğunda ispat edecek kararlar vermesi gerektiğini ben düşünüyorum. Burada Saadettin Saran nasıl bir karar vermeli? Teknik direktör değişikliğine mi gitmeli? Yoksa bu kötü transferleri yapan kişiler mesela kimdir? Bu transferleri eğer Devin Özek yapmışsa Devin